Şey Gel beri yap. <laughs> burada ilaçlama esnasındaki ekip arkadaşları buradaki suyu ilaçlamak için bize ihbar ettiler başta kanaltı kalı diye fakat biz geldiğimizde bu yabancı cisimlerin buraya atıldığını tespit ettik. bunu ben ilk defa karşılaşıyorum yani böyle bir ayrım. Bunlar sonuçta bertaraf edilmesi gereken şeyler. Üretim son kullanım tarihi geçmiş. Hani bunu bir şekilde iadeye alınıp bertaraf edilip doğadan yok olması lazım. Ama gördüğünüz gibi bunu yapan vatandaş doğanın tam ortasına atmış yani bunu.